Taşın Altında Kalanlar. Yazan Hasan Ali Koçak. Başhekim aradı. Sabaha karşı fişi çekeceklermiş. Delikanlı bir kardeşimizdi. Bazen sürtüşürdük ama aramıza da kimse giremezdi. Uykum gelmiyor. Ne yapacağız bu gece Erdem? Evin içinde düşünerek dolanacak mıyız? Anlam veremiyorum. Dışarı çıkıp biraz hava alalım. Belki iyi gelir. Sabaha karşı da cenaze işlemlerini hallederiz. Mezar için parayı nereden bulacağız? Kimsesizler mezarına götürsek alınır mı? En iyisi sen evde kal. Bilgisayarların içini boşalt, satarak mezar parasını çıkaralım. Şu telefonu da al. Tuşlu kullanırım bir süre. Kardeşimizin aklı bizde kalmasın. Apartmandan ne ara çıktım, ne ara hastaneye geldim bilmiyorum. Kendime geldiğimde yoğun bakımın kapısındaydım. Fecr vakti hastane koridorunun penceresinden karanlığın aydınlığa teslim olmaya başladığı o ince çizginin içindeki sessizlikle aynı haldeydim. Ne kendimi tarif edebiliyor, ne de fecr vaktini anlatabiliyorum. Böyle bir bulanıklığın içindeyim. Düşünmekten ne düşünüyordum? Düşündüğüm bir şey de yoktu. Başıma ağrı girecekmiş gibi midem bulanıyordu. Hastane kokusundan diyerek kendimi dışarı attım. Erdem ne yapmıştı acaba? Buna da kafa yoracak değilim ya. Sinan glioblastomaya yakalandığından beri buna hazırlıklı olmalıydım aslında. Erdem buna hazırdı. Peki ben neden değildim? Sinan'ın beyin tümörünü yeneceğini ve o fırtına aklıyla ortalığı kasıp kavuracağı günlere geri döneceğini düşündüğüm için mi? Artık gerçekten kaldırmıyor bünyem. Sinan'ın değerine yakışır bir şekilde derneğe başkanlık ederek ruhunu onore etmem gerek. Hastanenin avlusunda beklemekten de tiksiniyorum. Hasta yakınlarının yüzlerindeki çaresizliği görmek iyi gelmiyor. Normal şartlarda ruhlarını okumaya çalışır, dertlerini tahlil ederdim. Bütün frekanslarım durmuş halde. En temizi derneğe giderek yarınki konuşmamı hazırlayayım. Artık hiçbir şeyi aklıma getirmeden hastanenin önünde duran taksilerin birine bindim. Taksici, "Sıra en baştaki arkadaşta," dedi. Teşekkürü bile etmeden gösterdiği taksiye bindim. Nezaketen teşekkür etseydim iyi olurdu. Bir daha nerede karşılaşacağız? Onun da çok umurunda olmamıştır. Aklında hangi tilkiler dönüyor acaba? Taksici yol aldıkça nereye gideceğimizi sorup duruyordu. Rahatsız sandım. Tiki olmalı. Spor Bilimi ve Gelişimi Derneği'ne dedim.
Derneğe doğru yola çıktık. Ortalık aydınlanıyordu. Gözlerim rahatsız olmaya başladı. Dinlendirmek için kapattığımda çabucak geldiğimizi fark ettim. Belki içim geçmiş de olabilir. Dengesiz bir haldeyim. Evde dursaydım uyuyabilirdim. Dışarı çıkmak çok da iyi gelmedi. Derneğin dış kapısını açtım. İçeri girdiğimde Erdem bilgisayarla bahçedeki bankta oturuyordu. Selam vermeden üst kata çıkarak odama geçtim. Satılmak için hazırdı bilgisayarlar. Havada karada kaparlar mezar parasına. Kardeşimizin gözü arkada gitmesin, bu bize yeter. Eskimişlerdi. Yenilemiş oluruz bir bakıma da. Pencereyi açarak Erdem'e doğru, "Ne bekliyorsun orada? Ya içeri gel ya da git bilgisayarları sat," dedim. Erdem ayaklandı gidiyordu. "Bir de beni rahatsız etmeyin, gelirim ben," diye ekledim. Nefret dolu bakmıştı bana. Sinirlenir gibi oldum Erdem'e karşı. Fakülte yıllarından beri aynı evin içinde yaşıyoruz. Aradan 10 yıl geçmesine rağmen Erdem'in bazı huylarına hala alışamadım. Sinan beni derneğe başkan etmek için yıllarca yırtındı. Her mücadelede göğüs germişti. Erdem biraz daha sakin kalarak gideceği yeri seyretmekle kalıyordu. Fakülte yıllarımızın hayalinin filizleriydi bugünler aslında. Sinan'ın ölmesi ne değiştirirdi? Ben de öyle bilirdim. Kağıt almak için odamdan çıkarak toplantı odasına geçtim. Masanın üstünde Sinan'ın notları duruyordu. Göz gezdirerek bugünkü geleneksel toplantı için ne konuşabileceğimin kopyasını aradım. Sağlık bilimi notları ve birkaç egzersiz çizimi vardı. İşime yarar not bulamadığım için biraz demoralize olsam da Sinan bir ton lafın içinde bir laf eder, oradan ilerlerdik. Artık iş bize kalmıştı. Ben geldim buraya kadar. Benim mücadelem olarak devam edecek. Notların altındaki boş kağıtları alarak odama geçtim, koltuğuma oturdum. Gözlüğümü katlayarak masaya bıraktıktan sonra gözlerimi ovaladım ve ne konuşacağımı düşünmeye başladım. Notlar aldım, başlıklar halinde. Gelebilecek soruları içinden seçtim. Kendimce cevaplar verdim. Konuşmamın genel taslağını oluşturduğumda aksiyon yüklü bir üslupla yazmaya koyuldum. Kapı tıklatarak içeri yardımcılarımdan Kemal girdi. Sinan vefat etmiş, başımız sağ olsun. Cenaze töreniyle toplantı aynı zamana denk geliyor, iptal ediyoruz, dedi. Haberim var. Mekanı cennet olsun. Toplantıyı iptal etmeyelim, gelenek bozulmasın. Erdem ile sen iştirak edin, dedim. Ağzının içinde homurdanarak odadan çıktı. Tekrar konuşma metnime dönerek yazmaya başladım. Bitirdikten sonra kağıdı elime aldım. Sesli okuyarak kendimi hazırladım. Odacıdan çay isteyerek boğazımı yumuşattım. Biraz kestirdim.
Toplantı saati gelmişti. Protokolde oturarak derneğimizin gerçekleştirdiği faaliyetleri dinledim. Gelecek programlar anlatıldıktan sonra genel değerlendirme ve yeni manifesto için spiker arkadaş kürsüye beni davet ettiğinde salonun içindeki coşkun alkış bir anlık ne konuşacağımı unutturdu bana. Kürsünün yanlarından sıkıca tutarak gücümü toparladım. Salondaki uğultu azalmaya başlayınca selamlama konuşmamı yaparak başarı elde eden arkadaşları tebrik ettim. Sabah taksiciye davrandığım gibi şimdi sporcularıma da davranmadığım için kendimle övündüm. Konuşmama devam ettim. Yurt dışından edindiğimiz yeni ortaklıklara saygılarımı gönderdim. Önceki yönetimden ne kadar güçlü olduğumuzu vurgulayan konuşmamı yaptığımda salondaki 25-30 kişi büyük bir coşkuyla alkışladılar. Kendi kutsallığımı görmüş oldum. Bu derneği benden iyi yönetebilecek başka birisi çıkamazdı. Mücadeleme destek verdikleri için yarın daha büyük kalabalık bir aile olacağımıza inananların büyüklüğünü vurgulayarak gençlerle yol alacağımızı, gelecek spor bilimini tam anlamıyla bu şekilde inşa edeceğimizi söylüyordum. Aklıma kadın sporcular geldi. Kadınları da dahil ettiğimde geveledim durdum. Konuyu dağıttığımda toparlamaya çalıştım. Bir çıkar yol bulamayınca, kusura bakmayın, fakülte ve mücadele arkadaşım Sinan'ı kaybettik. Bugün öğlen namazını mütakiben cenaze töreni yapılacak. Geleneksel toplantımızdan dolayı cenaze törenine katılamadım. Ama yardımcım Kemal'le Erdem orada. Sinan kardeşimizi yalnız bırakmayacaklar, dedim, sahneden indim. Daha fazla berbat edemezdim toplantıyı. Sinan'ın ölüsü bile olay kurtarmak için işe yarıyor. Sinansız nasıl olacak şimdi? Bir iki gösteri oldu. Sonra arkalardan cenazeyi öğrenenler salonu boşaltmaya başladı. Programın bitmesine yakın ben de salondan çıktım, odama geçerek dinlenmeye koyuldum. Artık uykusuzluk ve yorgunluktan dolayı kaslarım çürümüş gibi dökülüyordu. Cenaze için hala zaman vardı. Sinan biraz bekleyebilirdi. Gerçi ne bekleyecek? Ölü bir bedenin bu hayattan beklentisi ne olabilir ki? Bu dernek için mücadele verdi ve ben de bunu en layıkıyla yerine getirdim. Odamda raporları kontrol ettim. Birkaç gün sonra Taşın Altında Kalanlar mezarlığı tarafında işlerimin olduğu aklıma geldi. O tarafa gittiğimde mezarına gider bir Fatiha okurum. Çekmeceyi açtım. Çikolata kutusunu çıkartırken üzerinde bir gözlük geldi. Sinan'ın gözlüğüydü. Alıp taktım. Gözlerim ağrıdı. Baktığım masa, koltuk bulanıklaştı. Başım döner gibi oldu. Çıkartıp yerine koydum. Bu çerçeveden nasıl bakıyordu Sinan anlamış değilim. Kendi gözlüğümü takınca hayatımı kaldığı yerden daha net yaşamaya başladım.